Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. 14 Kasım Pazartesi günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Dostlar, 14 Kasım için 7 tane maç seçtim. Öncelikle videoya başlamadan önce hemen şöyle bir uyarımı yapayım. Biliyorsunuz Dünya Kupası başlayacağı için liglere ara verildi ve maç sayısı çok azdı. Ben de elimden geldiğince sizlere maç çıkarmaya çalıştım. Kesinlikle yüklü miktarlarda girmiyoruz bu maçlara. Takip etmelik. Güzel bir tane kupon çıkardım. Maçlara da öyle zaten fazla bildiğimiz maçlar değil ki zaten görüyorsunuz ekranda. Genel olarak biraz averajlar, goller, yenilen goller, atılan goller. Onun haricinde birkaç tane maçların özetlerini bulabildiklerimi izledim. Bazılarını hiç bulamadım. Bu şekilde çıkardım tahminleri. Haberiniz olsun. Videoya başlamadan önce bunu söylemek isterim. Onun haricinde birinci ligden, Süper Lig'den maçlar var. Bu maçları hemen sizlerle yorumlayayım. Neden koymadım maçlarımı? Çünkü bu maçlar iddaada şu anda açılmadı. Ama ilerleyen saatlerde açılacaktır. Göztepe maçını hemen sizlere anlatayım. Şimdi dostlar, Göztepe ile başlayalım. Ev sahibi Göztepe ile. Göztepe şu an geçen hafta Samsun'a 1-0 mağlup oldu deplasmanda Samsunspor'a. Ve durumları çok da iyi diyemeyiz. 14 puanla 12. sırada yer alıyorlar. Keçiören Gücü ise onları da hemen şöyle açayım. Tuzlaspor'u deplasmanda 3-1 mağlup ettiler. Ancak şunu söylemek isterim. Tuzlaspor maçını izledim ve maçın hakkı Tuzla'nındı diyebilirim. Tuzla çok net pozisyonlar kaçırdı. Ona rağmen Keçiören Gücü kazanmasını bildi. Yine güzel bir maçtı o da. Bu maçta oranlar açılırsa tam oranları bilmiyorum. KG var tercihini sizlere önermek isterim. Göztepe kendi evinde golünü bulur. Keçiören'de deplasmanda bence karşılık verir ve KG var tercihi gelir ki zaten Keçiören Gücü gol atmakta sıkıntı yaşamayan bir ekip. Sadece biraz fazla gol yiyorlar. O da bence Dünya Kupası'nda Keçiören Gücü'nün çalışması gereken bir konu olarak göze çarpıyor. Göztepe'de biraz sıkıntılar var. Onu öncelikle söyleyeyim. Burada Göztepe maçı kazanabilirse elinden geleni yapacaktır. Ancak Keçiören Gücü de maçı burada salmayacaktır. Son maç eğer kazanırlarsa onlar için bir maç eksiği var Keçiören Gücü'nün. Bu maçı kazanırlarsa 24 puanla ikinci sıraya yerleşiyorlar. Ve ben burada sizlere dediğim gibi KG varı önermek istiyorum.
Hemen diğer karşılaşmamızda Sakarya Rize maçı. Ya burada biraz değişik bir maç olacak, haberiniz olsun. Hani bu maça fazla girmenizi önermem. Ama burada sizlere önereceğim tercih Rize'nin galibiyeti olacaktır. Oranını bilmiyorum. Oran nedir tam bilmiyorum ama Rize deplasmanda da olsa affetmez. Kazanmak isteyecektir. Onlar da kendilerini ilk 7'ye atmak isteyeceklerdir Dünya Kupası'ndan önce. Bunlar önemli şeyler. Aynı şekilde Sakarya da tabii ki yenilmek istemeyecektir. Yukarıdakilerle puan farkının açılmasını istemeyecektir. Ancak ben Rize'ye gücünün yeteceğini düşünmüyorum. Rize en azından bu sene playoff'ları kesinlikle oynayacaktır. En azından. Hatta ilk ikiye bile devre arasından sonra gelecek transferlerle birlikte oynayabilirler. Onu da söyleyeyim. Bu maçı da hemen bu şekilde geçelim ve asıl maçlarımıza hemen gelelim. İlk maçımız saat 3'te başlayacak Ukrayna Ligi'nden. Chornomorets Lviv maçı. Şimdi dostlarım bu maç güzel bir maç. Onu öncelikle söyleyeyim. Neden? Altta alt sıralara oynayan iki tane ekibimiz var. Lviv şu an 9 puanla 14. sırada. Chornomorets ise 6 puanla son sırada yer alıyor, 16. sırada. Lviv'in burada bir golü net kesinlikle var. Ev sahibi ise bence burada karşılık verir. Bir takım bu maçı kesinlikle kazanacaktır. Bu maç beraber bitmez çünkü iki takıma da beraberlik yaramıyor. Burada ikisi de 3 puan için savaşacaktır ve bu maç gollü bir maç bekliyorum bu maçı. 2.5 gol üst tercihi 1.77 nesine de oranı değerlendirebilirsiniz dostlarım. 1.77'den bu maçı 2.5 üst tercihi bana mantıklı geldi. Siz de benim gibi düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız saat 7'de başlayacak. Yunanistan Ligi'nden Asteras Inokono <laughs> ismini de karıştırdım. Önümdeki defterden okuyunca biraz sıkıntılı oluyor. Onikos maçı. Şimdi dostlar burada ya isimlere fazla takmayalım. Biraz isimleri biraz karışık olduğu için zorlanıyoruz. Hemen devam edelim. Asteras'la başlayalım. Asteras çok sıkıntı yaşıyor ligde, şu an daha bir galibiyetleri var. Ben burada ikinci galibiyetlerini alacaklarını düşünüyorum. Özellikle deplasman Onikos'a karşı oynayacakları futboldan ben memnun kalacaklarını düşünüyorum. Çünkü yani Onikos ligin en kötü takımı. 12 maçta 23 gol yemişler. Ve ben burada Asteras'ın galip gelmesini bekliyorum. Asteras'ın oranı 1.60 ancak en azından 2 gol atacağını da düşündüğümden dolayı burada 2.29 orandan 1 ve 1.5 üst tercihini sizlere öneriyorum. İkinci maçım da bu şekildeydi. Hemen bir diğer karşılaşmam Portekiz Ligi'nden bildiğim karşılaşma. Buna Hemen tahminimi vereyim. Tondela Moreirense. Şimdi dostlarım, Moreirense şu an ikinci ligde biliyorsunuz zaten. Tondela ve Moreirense Portekiz'in ikinci liginde mücadele ediyorlar. Moreirense deplasman ekibi şu an ligde 31 puanla lider. Tondela ise 17 puanla 11. sırada yer alıyor. Ancak Tondela'nın şöyle kötü bir gidişatı var. Son 5 maçtır galip gelemiyorlar. Ve artık bir galibiyete ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Bunun için de açılacaklardır. Ve pozisyon yiyeceklerdir. Aynı şekilde Moreirense de onlar da zaten 6 puan fark atmışlar en yakın takipçisine. Onlar da rahat bir maç geçirecekler ve bu şekilde maç üste taşınacaktır gibime geliyor. 2.5 üstün oranı 1.72, dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Hemen bir diğer karşılaşmamıza geçelim. 1860 Münih Essen maçına. Bu maçı da fazla uzatmayacağım. İki hareketli takımın maçı, iki hızlı futbol oynayan takımın maçı. 2.5 gol üst tercihin oranı 1.55. Kuponuma da koydum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Bu maç dediğim gibi günün en güzel karşılaşmalarından bir tanesi. 2.5 gol üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Hemen bir diğer karşılaşmamız Danimarka Ligi'nden Sonderski Vejle maçı. Burada da hemen puan durumunu sizlere göstereyim. Vejle şu an lider. O bir tane de maç eksikleri var. İşte o da zaten bu maç biliyorsunuz. Bu maçla birlikte biliyorsunuz zaten Dünya Kupası var. Bu maçla birlikte bu lig sona erecek. Zaten iki maç falan kaldı. Bir tane Hobro'nun maçı ertelenmişti. O da oynanacak. Onun haricinde diğer maçlarda zaten oynandı diyebiliriz. Şimdi sizlere burada önereceğim tercih dostlar KG var tercihidir. Neden? Sonderski kendi evinde çok iyi oynuyor. 16 maçta zaten 32 gol atmışlar. Vejle ise her ne kadar evinde iyi oynasa da deplasmanda da o kadar sıkıntı çekiyor. Ve burada en azından Vejle kazansa bile bir gol yiyecektir ve KG var tercihi bize burada kazandıracaktır diye düşünüyorum. Bundan dolayı KG varı sizlere öneriyorum. 1.43 gibi ideal bir oranı var, değerlendirebilirsiniz. Hemen bir diğer karşılaşmamız Utrecht Maastricht maçıyla devam edelim. Bu da Hollanda Ligi'nden bir diğer karşılaşmamız. Dostlarım hemen puan durumunu sizlere açayım. Maastricht 30 puanla 3. sırada yer alıyor. Utrecht ise Jong Utrecht ise 6 puanla son sırada yer alıyor. Ben Maastricht'in deplasmanda 2 gol oranını çok iyi buldum. 1.84 oranı var. Deplasman 1.5 gol üstün.
Utrecht de gol atabilir. Maç 3.5 üstte de gidebilir. Onu öncelikle söyleyeyim. Ancak oran çok iyi olduğu için ben 1.84'ten deplasmanın 2 golünü sizlere önermek isterim. Bu maçımı da bu şekilde vermiş olayım ve son maçıma hemen geçeyim. Santa Clara Estoril. Biliyorsunuz dostlar, ben böyle normalde maçları detaylı detaylı anlatırım. Ancak dediğim gibi bu maçlara fazla anlatabileceğim hiçbir şey yok. Elimde böyle bir kaynak yok. Eksik falan bunlar bile kolay kolay öğrenemeyeceğim bilgiler. Bundan dolayı hani maçları daha genelinde hani puan durumuna, bir önceki maçlardaki istatistiklerine bakarak yani indeks tahminlerinden çıkardığım karşılaşmalar. Yani dediğim gibi hani bu maçlara kesinlikle yüksek miktarlarda basmayın. Zevkine bir atın. Bir 5-10 liralık kupon yapın. Atacaksanız da size vereceğim mesela kupon var bir tane. Ona 50 lira sallayabilirsiniz ufaktan. Deneyebilirsiniz dostlar şansınızı. Hani gelme ihtimali de ortalama maçlardır. İlla yani çok kötü, çok şunu da söyleyeyim. Bu verdiğim maçlarda başarısız olacağız diye hiçbir şey yok. Ben en az %70 başarı bekliyorum. İndeks tahminlerinde de böyle bir nedense garip bir başarım var. Göreceksiniz zaten sonuçları da görünce. Yarın maçlardan sonra da analizini yaparız bir sonraki videoda. Santa Clara Estoril maçına hemen hızlıca geçiş yapalım. Şimdi Santa Clara 10 puanla 15. sırada. Bu benim sevdiğim liglerden bir tanesi. Portekiz Ligi, 1. Ligi zaten. Santa Clara şu an dediğim gibi 10 puanla 15. sırada yer alıyor. Rakibi Estoril. Kötü giden bir Estoril var. Onu öncelikle söyleyeyim. Ve Santa Clara son 3 maçtır kaybetmiyor. Ve ben son maçta Santa Clara'nın bu puan farkından dolayı ne yapıp ne edip bu maçı kazanması gerektiğini ve kazanmasını da bekliyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Kazanacaktır bu maçı. Ne olursa olsun. Elinden geleni yapıp bu maçı kazanacaktır. Oranı da çok iyi. 2.05. Ha, beğenmediyseniz bu oranı. Bu oranı beğenmediyseniz, yani yüksek riskli bir tahmin diyorsanız da bu maçı alabileceğiniz bir diğer tercih de 2-3 gol tercihidir. Maçta fazla gol olmaz. Maçtan beklentim 2-0, 2-1 böyle bir skor bekliyorum. Ya da Santa Clara'nın 2 golü de değerlendirilebilir. Maçlarım bu şekilde dostlar. Dediğim gibi indeks tahminleri çıkardığım karşılaşmalar. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Hemen kuponuma geçeyim. Kuponum da bu şekilde. Odessa Lviv maçına 2.5 gol üst.
1860 Münih Essen maçına 2.5 gol üstü ve Sonderski Vejde maçına da KG var tercihlerini kombinledim. Yanlış hatırlamıyorsam 3.92 4 gibi bir oranı var. Bu kupona bir 50'lik sallayabilirsiniz. Yaklaşık 4 oranı var. 50 lira 200 lira gibi bir para veriyor. Takip etmelik güzel bir kupon olur. Ayrıyetten Odessa Lviv maçı 3'te başlıyor. Haberiniz olsun. Yani geç video izlerseniz maçı kaçırma ihtimaliniz var. Eğer o maç kaçarsa, yani Lviv maçını kaçırırsanız sizlere bir diğer karşılaşmaya neyi koyabilirsiniz? Şöyle bir baktığımda Utrecht maçını koyabilirsiniz. Deplasman 1.5 gol üst. Utrecht Maastricht maçına. Deplasman 1.5 üst 1.84 oranı var. O maçı da Lviv maçıyla değiştirebilirsiniz. Benden size tavsiye dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.